Zirve Kuşçuluk kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir kara kafa tip indirdim. Hop. Evet. Oo, kuş atmaca saldırmış. Evet arkadaşlar. Hop. Hadi gir içeri. Gir içeri. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle göstereceğim. Çok güzel bir tip. Fakat bakın arkadaşlar. Çok kötü durumda. Hayvanın ooo. Bakın arkadaşlar. Burayı falan da parçalamış. Burayı falan da parçalamış. Şuraya bakın arkadaşlar. Hayvanın resmen kafasını kopartıyormuş. Bu şekilde kurtulmuş hayvancağız. Çok güzel bir tip. Çok güzel bir tip fakat bakın arkadaşlar. Tasi hayvan yani korkudan nasıl kaçacağını şaşırmış herhalde. Sinekteydi daha kuşları gösterir göstermez hayvan direkt yere indi. Çok güzelmiş fakat dediğim gibi kuş da bayağı bir hırpalanmış. Bunu şimdilik bu şekilde buraya atmayacağım. Çünkü her tarafı delik deşik. Şu alt tarafı falan da delik hayvanın. Şuraya bakın ya. Arkadaşlar bunu bir süre aşağıda karantinada tutacağım. Hayvanın boynu falan biraz düzelsin. Ondan sonra tekrar buraya alacağım. Perişan olmuş hayvan, açlıktan ölmüş. Şurada kal kızım sen. Bakın arkadaşlar yani hayvan çok zor durumda. İnşallah toparlar. Şimdilik şurada kalsın. Bu arada arkadaşlar az önce bir tane döneğim şuraya arka bahçeye doğru düştü. Onunla uğraşıyordum. Şimdi dönekleri saldım. Onunla uğraşıyordum. Şu suluğumuzu da düzeltelim suluğu.
Suluk bitmiş. Döneklerin suyuyla falan uğraşıyordum. Dönek o sıra atladı. Bahçeye doğru düştü. Yani uçkun kanatları salık fakat hayvan yatıkmış herhalde. Bahçeye doğru şöyle dalış yaptı. Göremedim bir daha nereye düştüğünü. Bakalım biraz sonra İnşallah çıkar gelir ama hiç ümidim yok. Bahçeye doğru pike yaptı. Şu dönekleri kapatalım. Şu arka bahçeye doğru şöyle bir bakalım. Döneğe yazık oldu ya. Arkadaşlar şuraya doğru bir dalış yaptı ama çıkmadı bir daha. Onunla uğraşırken baktım sinekten tip geliyor. Tipe oynattım. Hayvan direkt indi. Atmacanın ayağından kurtulmuş ama bayağı bir darbe yara almış. Dediğim gibi inşallah toparlarız. Aşağıya atacağım onu. Bir yemini, suyunu bir içsin. Bakalım inşallah toparlayacak. Birkaç gün sonra tekrar bir video yapar. Sizlere gösteririm. Değil de dönek. Döneğimiz yalan oldu ya. Bakalım dönek çıkacak mı?
Vallahi döneklerin arasında da en beğendiğim kuş oydu. Ama kuş yatıkmış arkadaşlar. Kanadını saldım. Şöyle bir kovalayayım. Kovalayayım derken kuş baktım şu tarafa doğru gitti. Şuraya kondu. Şuradaki baca gibi bir şeyin içine düşüyordu az da. Oradan çıktı, atladı. Buraya konamadı. Şu yeşil binanın oraya doğru böyle bir aşağı doğru daldı. Bir daha çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Kısmet değilmiş. Dediğim gibi onu beklerken tip geldi. Bakalım neler olacak. Gel, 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 gel. Arkadaşlar bu arada şöyle göstereyim. Bu tipimiz, diğer erkek tipimiz. Bir de arkadaşlar şu tipi bir arkadaşım, şu yavru tipi, kırmızı çil. Bir arkadaşım yolda pastanede yakalamış. Pastanede yakalamış bunu. Dün akşam getirdi. Bugün kovaladım. İki hava yaptım. Bayağı bir gezdi, geri geldi. Çok da güzel uçkun bir kuş. Nasıl pastaneye nasıl düştü? Pastanenin içerisinde nasıl girdi bilmiyorum ama bayağı bir uçkun bir kuş. O da kuşlarla beraber bayağı bir uçuyor ediyor. Uçkun kuş. Uçan kuşların arasına katılmış oldu. Bir dönek zayiatımız var. Tip geldi, tiple eşitlemiş olduk fakat bakalım tipin durumu ağır. İnşallah toparlar kendini. Döneğimiz çıkmayacak herhalde.
Çok rüzgar var ya. Rüzgar çok etkiledi kuşu. Yukarıdan aşağı rüzgar vurunca kuş şuraya doğru, yani şuradan normalde dönmeye çalıştı. Buraya doğru geleceğim diye ama rüzgar da vurunca onu o aşağıya batırdı. Bahçeye doğru düştü. Ya şu binanın arkasında bir yerde ya da bahçeye bir yere düştü artık. Ben anlamıyorum böyle bu tür uçan kuşlar nasıl düşer, nasıl eder. Kanatlı hayvansın yani. Senin bahçelerde falan ne işin var? Bakalım. Hava kararına kadar mecbur bekleyeceğim yani. Evet dostlar. Bu videomuzu da bu şekilde tamamlamış olalım. Tekrar tekrar söylüyorum. Beğeni ve yorum yapmayı es geçmeyelim. Destek veren tüm abilerim ve kardeşlerimden Allah razı olsun. Bir dahaki kaçak videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.